Ne diyorum gelin diye ama bir türlü gelmiyorsunuz. Aslında bir gün bir organize etmek lazım arkadaşlar. Hep birlikte bir buluşup bir yerlere gitmek lazım. Hani buraya gelmek lazım bir, en azından aynı şehirdekileri kastediyorum arkadaşlar. Güzel olur diye düşünüyorum. O zaman ne yapalım? Yine güzel yerlerden gelen güzel arabalarımızı açalım bakalım neler gelmiş. Hep birlikte incelemesini sağlayalım. Ben de heyecanlıyım, güzel arabalar geldiğini düşünüyorum. Ki öyle de. Hadi bakalım arabalara. Bugün cidden harika modellerimiz var arkadaşlar. Hangisinden başlayacağı konusunda gerçekten kararsızım. Dedim ki ben en iyisi sevgili Tomica Limited Vintage'dan başlayayım. Hem de güzel bir model olsun. Of. Şunun kutusunun güzelliğine bak. Bak bak. Harika değil mi? Tomica Limited Vintage Ferrari G T O. Evet, G T O arkadaşlar. O bir G T O ve mükemmel bir atlayış. <laughs> Eskiler bilirler. Gördüğünüz Ferrari G T O. Detay efsanesi. Mükemmel bir araç. Limited Vintage. Efsane bir G T O. Çok güzel. Siyah rengini bulabildik. Kırmızısı yoktu. Yine fiyatı vergisiz kargosuz bin beş yüz T L arkadaşlar. Bu aracın iki bin lirayı geçiyor. Toplam maliyet değer mi? Kesinlikle değer. Bu arada her yerde parmağımızın izini çıkarttık. Bunun detaylarının güzelliğine bakın. Bugün de Inno'nun bir G T O'sunu gördüm. Çok güzel. Onu da almaya niyetliyim. Hatta birazdan <laughs> almayı düşünüyorum. O da yine kırmızı, çamurluklar siyah. Oldukça güzel. Ferrari'lerin yenileri güzel ama eskileri bir başka tabii ki. Gördüğünüz Ferrari G T O. Bakalım nasıl gidiyor. Mükemmel. Gerçekten mükemmel bir araç. Mükemmel bir gidiş. Şahane. İkinci arabamız. Farklı farklı biliyorsunuz. Her şeyden var bizde. Her şeyden var. Gördüğünüz gibi. Yine Takara Tomy, Tomica. Bu da normal Dream Tomica'lardan arkadaşlar. Disney Collection olarak geçiyor. Güzel, sevimli araçlar. Bunlar da yine iki yüz T L'nin üzerinde. Ama ben çok seviyorum bunları açıkçası. Ağır bir de bu modeller. Özellikle Japonlar çok tercih ediyor. Benim de hoşuma gidiyor, yalan yok. Sevdiğim modeller. Gördüğünüz gibi üzerinde Mickey Mouse'un olduğu. Ha, şunun adı neydi ya? Hatırlayamadım. Neyse. Disney karakterlerinin olduğu. Güzel, sevimli. Amortisörleri böyle yumuşak yumuşak olan eski Volkswagen minibüslere benziyor. Ama lisanslı değil arkadaşlar. Ama çok güzel. Çok sevimli. Bak koyduydum. <laughs> Hemen zıplıyor. Niye? Çünkü çok iyi amortisöre sahip. Ülkemize yeni geldi. Bana biraz daha önce gelmişti bu araç. Mini G T'nin çok güzel bir Porsche dokuz yüz on biri. Yine eskilerden, eski görünüş Porsche'lerden arkadaşlar. Hemen açalım arabamızı. Bakalım detayları nasılmış. Merak ettiğim araçlardan bir tanesi bu. Gerçekten hoşuma giden bir araba oldu kendisi de. Mini G T tam bir performans, fiyat performans aracı. Kesinlikle fiyatına göre güzel işler çıkardığını söylemeliyim. Alan memnun kalıyor. Ama tek bir handikapı aşırı bulunduğu için aldıktan sonra ilerleyen zamanlarda daha uyguna aynı modeli bulmanız mümkün oluyor. Çünkü herkes her yerden getiriyor. Aşırı bir piyasaya girişi var modellerin. Bazen bazı sitelerde indirim yaptığı için alıyorsunuz. Aradan üç ay geçiyor, bakıyorsunuz ki yüzde otuz daha indirimli. Onun için bir düşünüyorsunuz, acaba şimdi mi alsam, zamanı gelince mi alsam diye. Ama bu Porsche dokuz yüz on bir değer gerçekten. Çok hoş bir görüntüsü var.
Jantlar çok güzel. Mini G T'nin en sevdiğim taraflarından bir tanesi. Her arabaya aynı jantı değil, her arabaya orijinal jantını yapması gerçekten güzel bir kalite hissi veriyor arkadaşlar. Bakalım nasıl gidiyor. Mini G T'ler genelde, genelde yerde sıkıntılı giderler. Anam Ferrari'me çarptı. Yok, bu iyi gidiyor. Bu çok güzel gidiyor gerçekten. Takdir ettim bunu. Gayet güzel. Şu Ferrari'ye içim sızladı. Bir bakalım herhangi bir problemimiz var mı? Ufaktan çarptırdık ona. Yok, herhangi bir problem olmamış. Aman olmasın da. Çünkü bu kıymetli bir araba. Hem gönlümüzdeki kıymeti büyük, hem cebimizdeki kıymeti büyük. Bir adet Tomica Initial D arkadaşlar. Toyota. Bu arada Hot Wheels'ın da yeni Toyota'sı çıkıyor. Onu alamadık yeni setten. Yine yoldalar. Geliyorlar da A E seksen altıyı bulamadım. En çabuk o tükenmişti. Biz de sevgili Murat abimizden alacağız Toyota A E seksen altıyı. Toyota A E seksen altı Initial D Tomica'dan. Amortisör yok denecek kadar az. Kapılar açılıyor. Genel olarak hatları çok güzel. Ön farlar açılmıyor. Bunlar da biliyorsunuz bazı modellerinde farlar açılabiliyor ama bunda açılmıyor. Genel olarak güzel bir araba. Toyota A E seksen altı Initial D'nin baş kahramanı. Hatta Fast and Furious üçte de, Tokyo Drift'te de en sonunda diyorlardı ya, <laughs> istersen Toyota A E seksen altıya kapışalım falan. <laughs> Geçmiş zamanlar ya. Süper. Ama çok güzel arabalar gerçekten. Bir diğer modelimiz. İnanın bu nadir. Çok nadir değil ama nadir. Hemen tükenen bir model. Pop Race'ten. Pop Race'in de modellerini seviyorum. Gerçekten güzel işler çıkartıyorlar arkadaşlar. Pop Race'i fiyat performans olarak da Mini G T'ye yakın. Benim hoşuma gidiyor. Kutu da çok benziyor. Sanki kardeş firma, sanki biri olmasa biri birinden nemalanacak gibi ama çok iyiymiş ya. Kazaklarına benzettim. <laughs> Amerikan filmlerinde yılbaşı dönemlerinde kazak giyerler ya. Aynı bu şekilde bir kazak, geyikli, rengeyikli falan geyikler. Bolca bol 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 geyikler var arabanın üzerinde. Detayı bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel rally farları var gece aydınlatma için. Dekal gerçekten çok hoşmuş. Ben beğendim. Genel itibariyle çok iyi. İç turuncu olması çok güzel. Yine iç detayları oldukça iyi. Arka detaylar muazzam. Jantlar çok iyi. Altı standart. Altı biraz daha özenli olsa daha da güzel olur. Ama üstten görünüşü çok çok iyi. Çok çok hoşuma gitti. Gerçekten beğendim. Yine bin T L civarında bir model bu. Onu da belirtmek isterim. Çok iyi. Porsche. Porsche'nin çok güzel bir yorumu. Ama bunlar da isim yazmıyor. Lisanssız olduğunu düşünüyorum. Özellikle Porsche versiyonunda lisans alamadıkları için herhangi bir isim görüntüleyemedim arkadaşlar. Ama gerçekten çok iyiler. Bir diğer Christmas modelimiz Pop Race'ten yine Singer Christmas olarak geçiyor. Bu da üstü kapalı versiyonu. Bu da çok çok güzel. Hemen açıp bakalım bir adet. Kapalı olan nasılmış acaba? Pop Race Porsche. Of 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 of. Bu da çok iyi. Cidden çok iyi. Aha, bir şey düştü. Oo, bunun üstündeki parçalar da düşüyor arkadaşlar. Bak bak bak. Bunun üstüne sabit değil, şöyle koyabiliyorsunuz. Buna dikkat etmek lazım tabi. Kaybetmemek lazım. Yine güzel bir rengi var. Güzel bir metalik yeşil rengi var. Üzerindeki bavul bu şekilde. Ben bunu yapıştırırım diye düşünüyorum. Kaybolması muhtemel. Ya da yapıştırmışlar sanki. Bakın şurada izleri var.
Gördüğünüz gibi bu geri düşmüş gibi sanki. Yani şöyle yapılabilir. Çok iyi. Jantlar da bunun farklı diğerinden. Vallahi beğendim. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Görürseniz kaçırmayın dostlar. Harika bir araba. Harika bir tasarım. Yok, işçilik muazzam. İşçilik, işçiliğe lafım yok. Pop Race benden geçer not aldı. Zaten uzun zamandır alıyoruz modellerini. Sizlere de tanıtıyoruz. Benim çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Pop Race kesinlikle tavsiyemdir. Acaba diyorsanız bu kardeşinizin, abinizin tavsiyesi kesinlikle alın derim. Kesinlikle memnun kalacağınız güzel modeller. Mijo'muz var. Bunu şimdilik açmayacağım arkadaşlar. Ford G T M K iki. Yine Mijo olması da ayrı bir keyif. Bunu iyi bir fiyata aldığımı düşünüyorum. Ortalama altı yüz T L gibi bir rakama geldi. Mijo olması ve altı yüz T L'ye gelmesi de güzel. Bakın arkadaki hologram güzel yapmışlar. Böyle üç boyutlu şeklinde hologramı hoşuma gitti. Bunu da açacağız. Yine Instagram hesabımızdan paylaşacağız tabii ki. Bir diğer Mijo modelimiz var arkadaşlar. Aa, bu çok güzel. Countach'ın yeni versiyonu bu. Doygun sarısı da çıktı. Koleksiyona girecek modeller arasında bunun sarısı da kesinlikle alınması gereken modellerden. Özellikle bazı Countach modellerini farklı üreticiler yapıyor. Arka teker içeride oluyor. Ondan nefret ediyorum böyle. Standarda arka tamamen dış kaportayla aynı hizada olması lazım. Bunu da Mini G T gerçekten başarıyor. Bugünün en güzelini en sona bıraktım arkadaşlar. Devasa bir araba ve günün en pahalılarından biri. Bazı arkadaşlar bir tık fazla aldın almışsın gibi söylemlerde bulunuyor. Arkadaşlar bulduğum yerden alıyorum öyle hani fiyat avantajına bakıp da ya burada şu fiyatmış, burada bu fiyatmış. Benim için güvenilir olsun. Gönderdikleri zaman sorun yaşamayayım. Ha, üç kuruş beş kuruş da fazla olsun. Ben onun derdindeyim. Çünkü alıyorsun, ondan sonra işte AliExpress'ten alıyorsun, başka yerden alıyorsun. Sıkıntı çıkıyor. Kim uğraşacak? Tamam yüz lira, iki yüz lira, belki üç yüz lira, dört yüz lira daha ucuz alacaksın. Ama sorun yaşadıktan sonra neye yaradı? Değil mi? Gain Corps'un çok iyi bir modeli. Bu da yine bin beş yüz T L'de kargo vergi biraz daha işi artırdı tabii. Büyük bir hevesten aldım. <laughs> Vallahi heyecanlıyım açarken de bir taraftan. Arkadaşlar çok iyi ya vallahi. Of süper. Bayıldım. Bu ne la? <laughs> Vallahi çok sevdim arkadaşlar. İnanılmaz beğendim. Darısı herkese. Vallahi o sıra arabaya bakmaktan ekrana bakamadım. İnşallah net şekilde çıkmıştır. Of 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 of. Hadi lan. Merak ettim oğlum, çıksana. Bayağı güvenlikli. Bayağı da bir parçası var. Bakın şöyle yapıştırmalar var. Şurada şöyle bir sürü parça çıkıyor arkadaşlar. Bakalım bunlar neymiş. Oo, çok iyi ya. Vay, bunları bilmiyordum bak. Yine polis barikatı. Şöyle herhalde çöp kutusu mudur nedir? Değişik polis aletleri, dubalar yol kesmek için. Çok çok güzel. Vallahi şahane ya. Çok beğendim. Harika. Dur oğlum dur dur. Bir bakalım şunun güzelliğine bir bakalım bakalım. Şunun güzelliğine bak aslanım. Vay yavrum vay. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Ne kadar çok iyi dedim. Of of of. <laughs> on numara. Hemen tekerine bir, tekerine küçük bir yerine oturmamı gördüm. Bakalım düzeltebileceğiz mi?
Evet, kolaylıkla düzeldi. Yerinden çıkmış. Sürekli öyle kaldığı için de hafif yer yapmış. Bu daha da düzelir arkadaşlar. Direksiyon hareketli. Bakın sağ sol dönebiliyor. Böyle bir zırhlı aracımız. Metal, mat siyah. Onun için görüntülemede biraz zorluk çekebiliriz. Böyle bir efsane. Gerçekten çok beğendim. Çok iyi. Altına bakalım. Bakın bunun altı çok iyi. Yine Made in China. Teker hafif yalpalı. Dediğim gibi onu düzelteceğiz. Çok çok güzel. Ben gerçekten oldukça beğendim arkadaşlar. Şahane modeller. Darısı herkese diyelim. Böyle modelleri bir araya getirmek gerçekten bizi zorluyor. Onun için ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğendiysek videoları beğenmeyi de unutmuyoruz. Şu askeri araca bayıldığımı tekrar iletmem gerekiyor. Şahane olmuş. Elimize sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.